Sevgili hastalarım, bugün sizlere vajinal kuruluk nedir, tedavisi nasıldır, sebepleri nelerdir bunlardan bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi vajina genişleyebilen ve özellikle barındırdığı bir takım salgı kanalları nedeniyle sürekli nemli olan bir organdır. Bu nemlilik sayesinde normal günlük yaşamımızda, cinsel hayatta veya normal süreçte bizi hem enfeksiyonlara karşı korur hem de daha kaygan bir ortam oluşturduğu için günlük yaşamımızı çok daha rahat idame ederiz. Çeşitli nedenler bu salgı kanallarının azalmasına bağlı, yani vajinada bir kuruluk problemi oluşturabilir. Bunlardan neler olduğuna bakacak olursak özellikle birinci sırayı menopozal dönem alır. Menopozal dönemde östrojenin azalmasına bağlı özellikle salgı kanallarında azalma ve vajinada kuruluk şikayetleri olabilir. Bunun yanında emzirme süreci yine hormonal değişikliklere bağlı vajinada kuruluk oluşturabilir. Genç hanımlarda neredeyse toplumun %80'inde görülen sık vajinal enfeksiyonlar, özellikle vajinal floranın bozulmasına bağlı yine vajinal kuruluk sebebi olabilir. Bununla birlikte herhangi bir nedenle kemoterapi ve radyoterapi sonrasında yine vajinal kuruluk görebilmekteyiz. Bir de çeşitli ilaçlar, yani doğum kontrol hapı, antidepresanlar, stres durumları yine vajinal kuruluk sebebi olabilir. Yani görüldüğü üzere toplumun birçoğunu ilgilendiren çeşitli sebepler vajinal kuruluk nedeni olabilir ve hastalar bize genellikle ilk ilişkide kuruluk, ilişkide yanma ve acı şikayetiyle başvurur. Eğer kuruluk problemi ilerlerse günlük yaşamlarında da sürekli bir otururken batma hissi, vajinada bir kuruluk hissi, kaşıntı hissi ve daha ileri boyutta olanlarda idrar yolu enfeksiyonu şikayetlerine benzer sık idrara gitme, idrar yaparken yanma gibi çeşitli şikayetlerle bize başvurabilirler. Hasta başvurduğunda jinekolojik muayene ile dinlediğimiz hikayesiyle zaten tanı koyabilmekteyiz. Özellikle muayene sırasında vajinada kuruluk, incelme, kızarıklık, hassasiyet ve hatta çok ciddi boyutta olanlarda küçülme bile gözlemlemekteyiz. Genellikle tanı koyduktan sonra da etkene yönelik tedavi, yani ortadaki problemi kaldırma yönünde, işte enfeksiyonsa enfeksiyon tedavisi, kullandığı ilaçlarsa bunları değiştirme tedavisi şeklinde ilk önce sebebi düzeltmek isteriz. Daha sonraki aşamada da çeşitli tedavi seçenekleri var. Bunlar genellikle lokal anestezi, daha çok lokal anestezi, lokal östrojenik kremler, zaman zaman özellikle nemlendirici amaçlı kullandığımız hyaluronik asitli kremler kullanmaktayız. Özellikle son yıllarda kuruluk tedavisinde bizim de kliniğimizde en çok kullandığımız lazer ve PRP yönteminden ben kısaca bahsetmek istiyorum.
Evet, sebebi düzelttik, belki lokal kremler verdik ama hastada tam anlamıyla rahatlama olmamaktadır. Bunlar sadece geçici, kullandığı süre boyunca belki geçici bir rahatlık sağlayabilir ama sorunu çözmez. Daha çok özellikle lazerin vajinal bölgede gençleştirme ve yenilenme özelliğine dayanarak, yani lazerden sonra orada bir iyileşme, kolajen sentezinde artış ve salgı kanallarında artış olacağı için lazer birkaç seanslık tedaviyle kuruluk tedavisini %100 çözmektedir. Biz özellikle PRP'nin de vajinal gençleştirme ve doku iyileştirme özelliğinden faydalanarak genelde lazer ve PRP de eklemekteyiz. Dolayısıyla hem daha kısa sürede kuruluk tedavisinde sonuç almaktayız, hasta memnuniyeti daha yüksek olmakta ve hem de tekrarlama riski çok daha az olmaktadır. O yüzden özellikle vajinal kuruluk saptadığımız hastalarda etkeni ortadan kaldırdıktan sonra birkaç seanslık lazer ve PRP tedavisiyle tamamen şikayetlerimizi geçirmekte, hastalarımızı memnun etmekteyiz.